Arkadaşlar, GTA Vice City'nin 3. bölümüne hoş geldiniz. Artık buralara geçiyoruz bildiğiniz gibi. Evet. Nerede kalmıştık en son? En son görev yapmıştık. Ve videomuz 30 dakika sürmüştü. Playlist yaptım. Artık videolara oradan daha kolay ulaşabileceksiniz. Evet. Oynatma listesinde. En son böyle amele kıyafetiyle duruyorduk. Gidip bir onları mı değiştirsem? Bu arada ben en son oynadıktan sonra tabii artık Vice City'yi çok oynamıyorum. Oynamadığım için oynamadım işte. Gideyim eve. Şu amele kıyafetinden kurtulayım. Sonra gideriz E1'e, zaten canımız da bayağı azalmış. Dur lan. Pis zenci. Zenci değildi aslında. Nine. Çık lan. Yine kasıyor. Kameranın böyle olması lazım. Sanki daha az kasıyor gibi diyecektim ama hiçbir farkı yok ve yanlış yöne doğru gidiyorum. Yanlış yöne gidiyorum işte ya. Ben böyle manyaklıklar var arkadaşlar oyun oynarken. Bugün önce C'nin görevine gideceğim zaten. C ile daha önce tanıştığım için. Genelde Türk usulüne göre kimin görevleri daha önce açılmışsa onun görevleri yapılır. Ben de kiminle daha önce tanışmışsam ona göre yapıyorum görevleri. Eskiden sallamasyon yapardım. Oy. Of of. Şu telefon görevi de var. Bir sürü görev açılmıştı. Hatırladığınız gibi. Bu arada bir easter egg var arkadaşlar. Onu da göstermek istiyorum.
Ha, burası değil. Bir dakika. O evi bir Heh, tamam. Doğru, şurasıydı. Dur lan. Önce otelimize gidelim. Sonra gösteririm arkadaşlar. Zaten orada arabamız da var. O şekil arabamız var. Ama malikanedeki araba kadar şekil değil tabii ki. Bir kaydedelim gidip önce. Yani kıyafetimizi değiştikten sonra. Yani böyle amele olmadıktan sonra amele gibi dolaşmanın lüzumu yok. Sonuçta Tommy amele değil yani. The Party'den itibaren hiç kaydetmemişiz ya. Tamam. Yer işaretlenemiyor. Tamam. Biz de yer işaretlemeden yaparız. Bir dakika. Tamam. Radyoyu kapatacağım. Tamam. Radyonun kapalı durmasını istiyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Easter egg olan yere geldik diye düşünüyorum. Evet, burası. Bu evde apartman 3C'de vahşet var. Dehşet var. Şimdi şu dehşete bir bakın.
Burada herhalde adam katliamı var. Bizde. Gerek yok. Job'umuz varmış. Böyle bir yer var arkadaşlar. Buradan bedava elektrikli testere temin edebilirsiniz. Bir de şu oyun kasmasa. Aslında video oyun, yani ekran çekerken kasıyor. Yoksa oyun hiç kasmaz. Oyunu oynarken başka bir şeyle videosunu çeksem doğru düzgün tutamam ve kaliteli olmaz. O yüzden ne yapacağımı bilemiyorum arkadaşlar. Yorumlara yardımcı olacak şeyler yazarsanız belki ben de ileriki videoları daha kaliteli çekebilirim hani. Oy. Uy, dakikayı gırgırla geçirmişiz ya. Gırgırla geçirmişiz valla. Bugün iki bir görev yapalım bari. Bugün iki görev yapalım. Zaten görevler kısaysa üçüncü görev yaparız.
Mr. Vercetti. Colonel. Thank you for coming. Please sit. Lobster? No, thanks. I am ashamed to admit that one of the causes of our mutual problem appears to have been the loose tongue of a man I used to trust.
Yuh. Bize yengeç yedirtecek adam. Bunun elinde testere var. Ne oldu lan?
I've been carrying Gonzalez for years, but now his incompetence reaches new heights.
Adam testere taşıyor. Allah Allah.
It's only right that you kill Gonzalez.
Ne yapacak ki acaba?
Do it? It's the money that's important.
Yengeci testereyle mi kesecek?
For this kindness, I'll reward you.
Allah'ım ya.
And then we will find your money together.
Albaylar da bir garip oluyor ya. Bir deli oluyor.
He will be at his penthouse, half drunk probably.
Lan?
Use this.
Bize verdi. Git adamı öldür dedi galiba. Aynen. Git adamı öldür dedi bize bu. Zaten yaptık. Yine geldi. Silahımız. Silahım bizim değil aslında. Şu arabaya gidelim daha hızlı. Burada da hep güzel arabalar oluyor. Kapat. Şurada bedava silah var arkadaşlar. Şurada bedava can var. Ve şurada da bedava uçma var. Burada da ters dönme var. Ne yapacağız? Dur dur. Bu arabayı kurtarırım ben. Bu arabayı hemen bırakmam kardeşim. Güzelim arabayı gerçi bok etmişiz ama yine de.
Bu arabayı bırakmam. Adamı ezmem gerekse bile bırakmam. Çünkü zaten oyun. Ha ha ha. Ha ha ha. Zaten adam öldürmeye gidiyoruz. Okay. Gangster'ız oğlum. Hiç kurallara uyamam. Kusura bakmayın. Polisleri de takamam. Bak hepsini sıçarım ağzına. What? What? Vay be. Ne uçtuk yav. Ne uçtuk yav. Aman tanrım ya Rabbim. Aman tanrım dedim. Aman tanrım dedim. Adamın vine'ını yapmışlar sonunda. Adam en son bokunu çıkardınız lan demiş. Adam haklı sonuçta yani. Hep adamın dediği şeyi söylüyorlar yani. O adam zaten küfürbaz, herkese saydırıyor. Şu arabayı ne kadar çarptık ya. Tüm planlarım alt üst oldu.
You're gonna get it in the face.
Oo.
I'm gonna shut that big mouth of yours.
Senin koca çeneni kapatacağım lan.
Stop running, you fat slime ball.
Sülük. Koşma lan.
Away from me, you cheap bastard.
Öl. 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 Allah belasını versin oyunun. Öl. Siktir. Kaç. Kaç. Para mara ödemeyeceğim lan. Gerçi zaten ödemiyormuşuz. Şurada hemen yıldız var canım. Yani spreye niye gidelim ki? Benim asıl merak ettiğim, bu görevde para ödemiyorsak bir sonraki gideceğimiz görevde, yani zaten gitmiyorsak bir sonraki gideceğimiz görevde para ödemiyor muyuz onu merak ediyorum. Belki de ulaşana kadar zaten polisler gidecek.
Evet yani. Boş boşuna para ödetiyor bize oyun. Yazık yani. Ha? Polisler de salak lan. Bir tane adam caps yapmış. Araçta plaka yok demiş. Pardon lan kardeşim. Bu ne abi? Bu ne? Burada adın soyadı mı yazıyor adamın? Tövbe tövbe. Her neyse arkadaşlar. Bir görev daha yapacağım. Sonra da gap atacağım ve polis yine peşimde. Sıçarım böyle işe. Ulan. Allah belasını versin. Bayağı kasınç bir görev olacak diye düşünüyorum. Bir sonraki gideceğimiz görev. Çünkü A'ya gideceğim. A hep böyle kasınç görevler veriyor. Amele görevleri falan. Çok, çok işsiz bir adam. Cowboy. Ulan bir araba sürmeyi öğren lan. Ben camdan atlayınca sen de mi atlayacaksın? Allah'ım yarabbim ya. Herkes sapıtmış, kafayı yemiş şimdi. 4 demir. 4 demir ne alaka? Ne yapıyorsun oğlum sen? Kovalent bağ mı yapıyorsun? Kimyasal bağ mı yapıyorsun oğlum sen?
Come in and park yourself on the hide, son.
Oo, limuzine bindik.
Hell, my daddy used to say, never look a gift horse in the mouth. And by golly, he never did. Would you like a drop of the old Kentucky?
No thanks.
A clean thinker.
KFC mi diyorsun lan?
I like that. Now, the property business isn't all about highfalutin paper pushing. It's about dirt and the will to claim that dirt. You with me, son?
Oh, yeah.
Well, I need some tenacious bastards to let go of some dirt. And you look to me like the kind of guy to persuade him.
Vay vay vay.
Persuasion's my forte.
Yeah, he'll be down at the country club, down on the golf course.
Ne dediğinden hiçbir bok anlamadım.
They don't allow guns, so his bodyguards won't be packing lawgivers.
Ama yine bir şerefsizi öldüreceğiz.
Go beat 8 tons of crap out of him. Here now, I got you a membership.
Aynen.
And boy, you're gonna need more appropriate clothing.
Al işte ya, yine
This guy's my new friend. I never had a friend with a wig before.
hiç arkadaşım olmamıştı diyor. Lan Tommy sen de neler saçmalıyorsun abi ya. Senin arkadaşın olmaz mı? Böyle adamın arkadaşı olmaz mı ya? Sony ile çocukluk arkadaşı değil miydin lan, yalan söyleme. Zaten o arkadaşın filan da değil, sana amele kıyafetleri giydiriyor ya.
Bu ikinci görevimizi de yaptığımızda bugünlük bölümümüzü bitireceğiz. Bunu bayağı defa vurguladım. Yine de söylüyorum. Çünkü aklıma başka şey gelmiyor. Uuu, vitrin yapmışık. Vitrin yapmışık hakikaten de.
Is this me?
Nice ass, baby.
Kim diyor lan buna? Senin götün güzel lan. Götünü açma biraz. What? Leaf Links. Golf kulübü. Golf oynayak. Bu oyunda golf oynanmıyor gerçi. Tabii ki öyle bir salaklık yapmayacağım. Tamam. Şimdi. Bu sefer yapacağız. Oradan geçmememin nedeni bu arada. Oradan geçersek silahlarımız gidiyor. Allah Allah. Allah Allah. Hülo. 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 Dur dur dur. Şöyle yapamıyor muyuz ki? Abi ben bunu yapmıştım ya. Dur dur. Tamam. İn arabadan. İn in. Tamam. Ulan. Ha. Bu arada silahların gitmesini istemem nedeni etrafında bayağı koruma var adamın.
Ama ben gerçi hata ettim. Ya şimdi 2 saat mi uğraşamam, ne yapalım? Silahları bırakacağız. Abi ben zaten her türlü yaparım ya. Oo, bunu bırakmıyormuşuz. Tamam, güzel. Bununla da öldürürüz adamı. Bir şey olmaz yani. Tabii tabii. Okey, radio off. La. Tamam. Şimdi senin kafana sıkardım ama
Who is this guy? Boys, deal with him. Get him! To that psycho! I've been violated!
Allah! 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 Allah belasını versin böyle işin. Geç geç geç. Allah'ın cezası görev ya. Allah'ın cezası. 2 saatinde kıyafet alacağız ya. Ha, araba da gitmiş. Ne bok edeceğiz. Bu sefer önce oraya gitmek gerekiyor demek ki. Artık ne yapacağımı biliyorum. Bu sefer %100 yapacağız arkadaşlar. Videoda uzuyor zaten. Allah'ın cezası görev ya. Yılın en kasınç görevi ya.
Son görev bayağı kasınç bir görev ya. Geç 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 geç. Geç. Allah cezası ya. Bu kadar hızlı giderken önüme çıkarsam böyle olur tabi. Geç geç geç. Geç, zaten izlediniz arkadaşlar yani. Leaflings. Bu araba hızlı da değil. Çıkamayız ki. Oraya şimdi. Ya. Heh. Tuşla dokunuyorum arkadaşlar, tamam mı? Bir dakika. Tamam. Geç. Geç bunu. Tamam. Şimdi.
This is devotion, breaking hearts and saving it. Except I do not go to medical school. Fernando knows many languages, but I mostly know the language of love. Some people call the radio station.
Daha kaç dakika video çekeceğiz ya? Allah Allah. Allah'ım sen sabır ver.
Pardon arkadaşlar. Oyun sapıttı. Heh, düzeldi. Tamam. Her şey ters gidiyor bugün ya. Her şey mi ters gider? Ben neden golf arabasıyla gitmeyeyim ki? Şimdi kaç dakika uzattık yine videoyu. Her neyse arkadaşlar, geçen videonun sonundaki gibi yine video, yani görev nerede bitirdiysem orada sona erdireceğim. Çünkü 25 dakika da 26 neredeyse arkadaşlar. Yani Tommy de yoruldu. Tamam. Tamam. Ben buradan nişan alıp bu Pezo'yu vururum. Allah. Dokununca oyunda hedef alıyor. Tamam.
Did I forget to mention I was armed and dangerous?
Evet. Arkadaşlar görevi bitiriyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Aaaa! Öldüm.